Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'da abone sayısı gizlenir yapacağım. Ee, siz muhtemelen böyle bir şey yapmak istemişsinizdir. Ama ararsanız ararsanız bulamazsınız. Ee, aslında ben de birkaç videoyu izledim ama yani yapmaya çalıştığımda hiç yani yapamadım. Çok uğraşmak lazım. Şimdi arkadaşlar buraya siz hiç bakmayın. Yine demiştim benim e, YouTube'da nasıl arka plan yapılır videomda da göstermiştim zaten. Şimdi ilk önce buraya girin arkadaşlar. Ana sayfaya girin. Ay çok heyecanlandım ya. Şimdi arkadaşlar buradan da buna basın. Yani şu indirme işaretinin yanındakine. Buradan masaüstü sitesi deyin. Masaüstü, süs, masaüstü sitesi hemen yükleniyor arkadaşlar. Şimdi buradan hemen kanalımıza gelin. Hiç beklemeyin yani hiçbir şey basmayın. Sadece kanalınıza gelin. Burada kanalı özelleştire basın. Şimdi bizi YouTube Studio'ya atıyor. E, YouTube Studio'da ne yapacaksın? Ne yapacağız Aslı diye sorarsanız da şimdi bu yükleniyor arkadaşlar. Hemen göstereceğim. E, ama YouTube'da arka plan nasıl yapılır videomuzda da böyle bir şey göstermiştim. Ama o videoda yapım daha kolaydı. Burada biraz uğraşmanız lazım. Şimdi arkadaşlar buradan da şuna basın yani. Bir, benim profilim var ya arkadaşlar. Bundan ikincisine basın şu video oynatma şeyine. Ay pardon yanlışa bastım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya basın bir dakika. Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bulmak çok zor arkadaşlar. Ay gerçekten bulmak çok zor. Ha, evet arkadaşlar buradan. Şu birinciye basın, siz gittim yanlışlıkla bastım. Ya da ikinciye basın arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şimdi arkadaşlar. E, ilk önce şuradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Şuradaki birinciye basıp ayarlara tıklıyorsunuz. Ay basmıyor tabletin, kafayı yedi. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan da kanala basın hemen. Buradan da gelişmiş ayarlara basın. Hemen göstereyim. Şimdi buradan da arkadaşlar bakın gösteriyor zaten. Aşağı doğru inin, size bu çıkacak. Kanalımda abone olan kullanıcılarının sayısını göster. Abone sayısı. Bakın ben de bu açık. Belki kapatabilirim, öyle düşünüyorum. Ama yani bilmem. Yani bilmem. İşte siz buradan bunu çektiğiniz zaman e, abone sayınız gizleniyor arkadaşlar. E, umarım işinize yarar. Gerçekten yapması bayağı yani biraz zor arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz yine de şu birinciye basın profilinizin altındakine. Ona basmazsanız bir şey olmuyor yani. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Çok kötü bir kapanış oldu ama neyse, bay bay.